A gülüm, bardak çıktı, unuttuk tası. Kalmadı insanların hası. Cebimize girdi Corç'un Hans'ın parası. Hep bozuk komşuların arası a gülüm. Çok uzadı evlenmenin yaşı. Mal birbirine düşürdü kardeşi. Para suyunu çeker gelmeden aybaşı. Sorulmaz herifin maaşı, kanayaklının yaşı a gülüm. Uşak okulu bitirdi geldi. İmtihana binlerce kişi girdi. İş bulmak çok zor hindi.
A gülüm, a gülüm benim, a gülüm, a gülüm benim, a gülüm, a gülüm benim.
İş aslanın ağzından kanına indi a gülüm. Nereye gitti bulgur bulamaç? Dürüm geldi gitti çomaç. Yutulur oldu kutu kutu ilaç. Anamız yapmaz oldu tutmaç a gülüm. Doşan sırtı hemen attık. Bala şeker, süde su kattık. Uşağı okutmak için ceketi sattık.
A gülüm, a gülüm benim, a gülüm, a gülüm benim.
Bilmem ne yaptık da erkenden kocadık a gülüm. Edilmez oldu incir erik kakı. Püsenin sakızın yerini aldı yakı. Altın pahalı, geline az takılır oldu takı. Uşağa verilmez oldu aşağı atma adı a gülüm. Süslü püslü mağazalara girdik. Kredi kartını cart diye çektik. Asgarisini güc ile güç ödedik. Har vurup harman savurduk a gülüm. Köyde kapılar tek tek kapandı. Orantanın nüfusu iyice azaldı.
A gülüm, a gülüm benim, a gülüm, a gülüm benim.
Köylerde bir karı bir koca kaldı. Ömür uzadı, hastalık çoğaldı a gülüm. Hiç kalmadı ortalığın tadı. Akdeniz cayır cayır yandı. Karadeniz'i sel aldı. Korona illeti bırakmadı inadını a gülüm. Gülüm, Allah bizlere işletmesin haramı. İndirmesin al bayrağı.
A gülüm, a gülüm benim, a gülüm, a gülüm benim.
Susturmasın ezanı. Mevlam korusun bu cennet vatanı a gülüm. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.